İstanbul, İzmir ve Ankara'daki trafik durumunu aktardık. Şimdi ise BBC Türkçe servisinin gözünden İngiltere servisi.
İngiltere, Almanya ve Hollanda vatandaşlarına Libya'nın Bingazi kentini terk etme çağrısı yapılması Independent gazetesinin kapak konuları arasında. Gazeteye göre çağrının yapılmasının nedeni İslami Mağrip'teki El-Kaide örgütünün eylem hazırlığı içinde olduğu istihbaratı. Bu örgütün bir kolu geçen hafta Cezayir'de bir doğal gaz tesisinde yüzlerce çalışanı rehin almıştı. 4 gün süren kriz Cezayir ordusunun operasyonuyla son bulurken 37 batılı rehine ölmüştü. Independent'ın kıdemli Orta Doğu muhabiri Robert Fisk, Kuzey ve Batı Afrika ülkelerindeki El-Kaide'nin lideri Muhtar Belmuhtar'a mercek tutuyor. Belmuhtar'ın Cezayir'deki iç savaşta yer aldıktan sonra Afganistan'a giderek Taliban ve El-Kaide saflarında savaştığını anlatan yazar, Usame Bin Laden ile Belmuhtar arasındaki farkları ise şöyle açıklıyor. Bizim Batı'da kavramayı kabul etmediğimiz problem şu ki El-Kaide'nin kendisi değişti. Bu tehlikeli kuruluşun dünya çapında İslam hilafeti talep ettiği günler çok geride kaldı. Arap uyanışı, diktatörlüğe karşı kitlesel Arap ayaklanmaları Bin Laden'i dünün adamı haline getirdi. Amerikalılar tarafından öldürülmesinden günler önce Abbottabad'da izlediği televizyon görüntüleri Bin Laden'e Kahire'den Şam'a ve Yemen'e kadar tek bir protestocunun bile El-Kaide bayrağı veya onun resmini taşımadığını gösterdi. Times gazetesi İngiltere'nin Avrupa Birliği üyeliği ile ilgili bir anket yaptırmış. İngiliz Başbakan David Cameron'ın üyelikte kalıp kalmamayı 2017'de referanduma sunma planını açıklamasının ardından gelen bu sonuçlar dikkat çekici. Ankete göre İngiltere halkının %40'ı AB üyeliğinden çıkılmasını isterken %37'lik kesim birlik içinde kalınmasını istiyor. Hangi yönde oy vereceğini belirtmeyenlerin oranı ise %23. Ekonomist'teki başka bir makalenin konusu İsrail'de seçimlerde yarışan Arap partileri. Binlerce İsrailli Yahudinin salı günü yapılan seçimlerde Arap partilerine oy verdiğine dikkat çeken dergi, İbrani Üniversitesi'nde öğretmen olan bir seçmeni örnek olarak gösteriyor. Bu seçmenin oy verdiği Arap Partisi sosyalist çizgide ve hem Arapların hem de Yahudilerin milliyetçiliğin kurbanı olduğunu savunuyor. Araplar tarafından kurulan partilere oy verenler arasında eski Dünya Siyonist Örgütü ve İsrail Parlamentosu Başkanı Avraham Burg gibi isimler de var. Yahudi lider, etnik milliyetçi bir devlet yerine eşit yurttaşlık ilkesi için oy verdim, diyor. Makalede bazı grupların boykot çağrılarına rağmen Arap partilerinin 120 sandalyeden 12'sini kazanmayı başardığına dikkat çekiliyor.
Türkiye'nin ilk insansız hava aracı Anka gökyüzüyle tanıştı. 2010 yılından bu yana 90'ın üstünde sorti yaptı. 140 saat havada kaldı. Test aşamalı uçuşlar başarıyla gerçekleştirildi. Anka Mart ayından itibaren terörle mücadele bölgesinde uçmaya başlayacak.
Anka sınıfı geçti. Yerli insansız hava aracı Anka 2 yıl süren zorlu uçuş testlerini tamamladı. 30 Aralık 2010'da hangardan çıkarak gökyüzüyle tanışan Anka 90'ın üzeri.